Çayıt. Bora bizi koşup. Hadi, çıkıyoruz. Başkan az bile demiş. Kıpırdama lan, yakarım. Bırak. Kıpırdama lan, yakarım. Lan! Roketçileri indiren bu moruk karı mı? <laughs> Sen Sen ana anana moruk yalçak! Yürü lan! Yürü! Tanışma! Özkan! Tanar mı gidiyorum? Yürü lan! Yürü! Cehenneme gidecekler başını çıkarsınlar. yetinizler lan. Biletiniz elimde. İster tek tek, ister toplu. Hepinizi geberteceğim lan şerefsizler. Hadi çıkıyoruz. Hadi! Ulan ölümüne geliyor bu manyaklar. Yürüş komutan, roketçileri indiren bu kadın. Bu bunak nasıl silah kullanır be? Bunak babandır la, zırzop. Bu elindekini var ya ben kürdan niyetine kullanırım. <laughs> daha çok ekmek yemen lazım senin. Karı gibi elin var lan soytarı. Kimin ruhusun sen bunak kadın? Hayalet misin? Cin misin? in misin? Serdiş misin? Nesin sen? Bana gülsüm derler. Ama senin gibi elli erkekten daha iyiydim. Köpek soyu. <laughs> Ulan bunak kadın, ecelini susamıştın sen! Öldün lan sen! Gülsüm hanım! Allah'ım! yardım et! Bismillah! Komutanım, Gülsüm Ana burada. Tekrar ediyorum, Gülsüm Ana burada. Gülsüm Ana mı? Delirmiş bu kadın. Allah'ım, bir tane akıllı çıkmaz mı karşımıza ya Rabbim? Ah be Gülsüm Ana. Nerede bu çatlak Şahin? Teröristlerin elinde. Öldüler şu oh. buruğu. Bunlara ne yapacağım lan ben? Bunlar benim yüzler benim. <laughs>